AKP'li Gündoğmuş Belediye Başkanı'ndan skandal sözler. Keşke bizim de evimiz yansaydı diyecekler. Türkiye'nin birçok noktasında devam eden orman yangınları Antalya'nın Gündoğmuş ilçesinde de etkisini sürdürürken ilçenin AKP'li belediye başkanı yaptığı skandal açıklamayla pes dedirtti.
Ama keşke bizim de evimiz yansaydı diyecekler diye düşünüyorum. Onlara teselli, devletin teselli hibesi çok fazla.
Belediye Başkanı Mehmet Özeren, evi yanan vatandaşlara TOKİ tarafından 20 yıl ödeme ile evler yapılacağını duyururken, evi eski olan vatandaşlar keşke bizim de evimiz yansaydı diyecekler diyerek güldü.
Evleri kullanılamaz hale gelen vatandaşlarımız için TOKİ tarafından 20 yıl ödemeli, çok cüzi faizlerle 20 yıl ödemeli istedikleri şekilde evleri tekrar yapılacak. Evet. Yani ben şunu söylüyorum, çok eski evi olan vatandaşlar, yani bunu söylemek belki doğru değil ama keşke bizim de evimiz yansaydı diyecekler diye düşünüyorum. Onlara teselli, devletin teselli hibesi çok fazla. Evet. Yani bunu söylemek belki doğru değil ama keşke bizim de evimiz yansaydı diyecekler diye düşünüyorum. Onlara teselli, devletin teselli hibesi çok fazla. Evet.